Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir yumuşacık puf puf bir poğaça hazırlıyorum. Bir paket yaş maya, üzerine şöyle üç yemek kaşığı kadar şeker ekliyorum. Bir bardak ılık süt, bir bardak su, bir bardak sıvı yağ, bir yumurtanın akı sarısı üzerine sürülecek. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Poğaça hamurumu hazırladım şu şekilde. Şimdi mayalanmaya bırakıyorum. Böyle hafif ele yapışan elastik güzel bir hamur. Hamurum çok güzel mayalandı şöyle. Şimdi tepside şekil verme zamanı. Poğaçalarımı böyle yuvarladım, tepsiye koydum. İsterseniz içerisine peynir de koyabilirsiniz. Farklı şekillerde verebilirsiniz. Şu şekilde e, bir yirmi dakika kadar tepsi mayası gelecek. Ondan sonra yumurta sarısı süreceğim. Çok güzel oluyor bu tarifim. Çok e, puf puf oluyor. Harika oluyor. Bir, yani yaptığım, senelerdir yaptığım tarif. Tekrardan tarifini söyleyeyim. E, bir bardak ılık süt, bir bardak e, su, bir e, bardak e, sıvı yağ, üç kaşık çorba kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir yumurta akı, bir paket yaş maya koyuyorum. beş buçuk altı bardak kadar su şey un alıyor. Poğaçalarımı fırına verdim. Şimdi pişme zamanı, yumurtalarını sürdüm. Çok güzel tepsi mayaları, mayası da geldi. Şimdi yüz seksen derecede pişireceğim. Poğaçalar pişti. Puf puf harika bir poğaça oldular. Böyle şu şekil. Şöyle. Harika bir poğaça oldular. Şöyle. Puf puf o kadar güzel ki anlatamam size. Şöyle içinde atalım. Şöyle şu şekilde. Puf puf oldular. Çok güzel. Şöyle. Harika bir poğaça oldular. Puf puf oldular.